İyi akşamlar arkadaşlar. yedinci sınıflar iki bin bir, iki bin yirmi iki bin yirmi bir Türkçe birinci sınavıyla birlikteyiz. Sizinle soruları cevaplandırmaya çalışacağız inşallah. Önce metnimizi bir okuyalım bakalım arkadaşlar. Televizyon tutsaklığı. Televizyon son yıllarda ülkemiz insanlarını tutsaklaştırdı. Yayın başlar başlamaz evdeki bütün etkinliklerin durduğunu, tüm ev halkının televizyonun etrafını kuşattıklarını görmüşsünüzdür. Televizyon adeta onları esir eder. Eskiden komşular, akrabalar bir araya gelir, görüşüp konuşurlardı. Bir araya gelip görüşüp konuşurlardı. Öldü bütün bu görüşmeler, dertleşmeler. Onların yerini bilmem hangi dizideki kahramanın serüvenleri alıyor. İnsanlarımız kendilerinden çok onların dertlerine üzülüyor, onlara acıyor. Televizyonun insanları aşırı derecede büyülediğini, bağımlı kıldığını gören uzmanlar ona aptal kutusu diyorlarmış. Eğer bu ad bir gerçeği yansıtıyorsa insanlarımızın büyük bir bölümüne aptal demek gerekir. Çünkü insanlarımızın televizyona karşı aşırı düşkünlüğünü hepimiz biliyoruz. Televizyonun karşısına geçince adeta büyülenmiş gibi program ayrımı yapmadan ne verilirse büyük bir merakla izliyorlar. Televizyon büyük bir buluştur. Bu gerçeğe kimse itiraz etmiyor ama ülkemizdeki kullanımı yanlış. Bu gerçeğe bakınca televizyonun yarardan çok zarar getirdiğini görüyor ve keşke bu aptal kutusu bulunmasaydı diyesim geliyor. Evet, parçamızı okuduk. Şimdi sorularımıza geçelim yavaş yavaş arkadaşlar. Evet. Birinci paragrafta yazar neden yakınmaktadır? Niçin? Evet, birinci paragrafta neden yakınıyor arkadaşlar? Televizyonun insanları esir almasından yakınıyor. Niye? Çünkü televizyon insanları esir aldığı zaman eski komşuluklar, eski dostlukların öldüğünden bahsediyor arkadaşlar. Tamam mı? İnsanı esir alıyor. Böylece insanlar arasındaki samimiyet ölüyor. Sohbet ölüyor. İnsanlar bir e, aptal kutu karşısında sabah akşam oturup duruyorlar. Yani insanı esir almasından ve sosyal hayatı öldürmesinden, komşulukların ve samimi ilişkilerin ölmesinden dolayı insanı esir almasından yakınıyor arkadaşlar. İkinci sorumuz, uzmanlar televizyona hangi adı takmışlardır? Neden? E, televizyona aptal kutusu adını takıyorlar. İsminden de anlaşılacağı üzere. Niçin? İnsanları büyülüyor arkadaşlar. İnsanları büyülüyor, insanları bağımlı hale getiriyor. Yani e, saatlerce televizyonun başında oturan insanlar olduğunu düşünürsek, evet, insanları bağımlı kıldığını, büyülediğini, hapsettiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Üçüncü soru nedir? Parçanın ana düşüncesi nedir? Ana düşünce önemli arkadaşlar. Bana göre parçanın ana düşüncesi televizyonu bilinçli olarak seyretmeliyiz arkadaşlar. Ben kendi açımdan söyleyecek olursam yani yüzde beş. Önceden yüzde beş ya da yüzde on izliyordum. Haberler, diğer programlar. Şimdi bu yani şu anda hiçbir e, Televizyonu izlediğim bir dizi yok, film yok. İzliyorsam da internet üzerinden, YouTube üzerinden izliyorum. Televizyon izleme işini ben bitirdim. Niye? Çünkü televizyonu bilinçli olarak seyretmek gerekiyor. Çünkü birçok dizi var. Birbirinin, birbirinin kopyası, işe yaramaz bir sürü dizi olduğunu düşünüyorum ben. Yani pek beğenmiyorum. Dizileri de beğenmiyorum. Çok saçma sapan diziler var. İnsanların e, samimiyetine inanmıyorum. Bu yüzden e, televizyon izlemiyorum ben ama izleyecek olursanız da bilinçli olarak seyretmenizi tavsiye ediyorum. Ana düşüncemiz bence bu. Evet. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza arkadaşlar. Aşağıdaki deyimler ile onların anlamları karışık olarak verilmiştir. Deyimlerle e, anlamlarını doğrudan eşleştiriniz diyor. Bakalım. Gönül almak. Arkadaşlar gönül almanın anlamı nedir? Kırılan, gücenen bir kimseyi güzel söz ve davranışlarla yeniden hoşnut etmektir diyoruz. Evet. İkinci deyimimiz dil dökmek. Dil dökmek nedir? Yani laf kalabalığı yapmak, kandırmak, inandırmak ya da yararlanmak için tatlı sözler söylemek demektir. Üçüncü deyimimiz nedir? Kanat germek. Kanat germek nedir? Birini korumak, gözetim altına almak demektir. Baştan savmak ne demektir? Üstün körü, özen gösterilmeden gelişigüzel yapılan işler için kullanılır. Kalbine işlemek nedir? Kalbine işlemek de insanlarda, insanda derin üzüntü uyandırmak demektir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Evet, şimdi geliyoruz yedinci sınıfın en önemli konularına, yani fiillere geliyoruz arkadaşlar. Evet. Aşağıdaki verilen fiillerden hangileri çekimli fiildir? Çekimli fiilleri aşağıdaki boş kutuya yazınız. Arkadaşlar fiiller de çekimleniyor. İsimler de çekimleniyor. İsimlerin çekim, çekim